Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce Bitcoin ile ilgili bir kod paylaşmıştım. Orada en belirgin olan fiyatların yanlış gelmesiydi. Son tarihe göre olması gereken fiyatlar çok daha eski tarihlere ait fiyatlardı. Bu konuda biraz araştırma yaptım ve hazır bir kod buldum GitHub'da yayınlanan. O yüzden doğrudan onu paylaşacağım sizinle. Biraz değişiklik yaptım, küçük değişiklikler. Onlardan bahsedeceğim sadece. Geri kalanını GitHub üzerinde zaten bulabilirsiniz. Öncelikle API key'lerle ilgili ben crewlib.py diye bir kod yarattım. Ona bakalım. İçinde bir search fonksiyonu var. Bu DuckDuckGo Search'ün bir tool aracılığıyla dönüştürülmesi. Aslında sadece DuckDuckGo Search Run metodunun run sınıfının run şekliyle çalıştırılması. Yanıt da buradan geliyor. Yani bir query'yi şey olarak, girdi olarak string tipi search query alıyor ve bunu çalıştırarak sonucu geri döndürüyor. Bir show time diye bir fonksiyonum var. Bir mesaj, bir de T1. T1 süreci göstermek istediğimiz, ölçmek istediğimiz zamana sahip olan bir değişken. Yani T1 eşittir time nokta time biçiminde alınmış bir şey. Ondan sonra işlemler, işlem sonunda da show time dediğimizde o fonksiyonun, o işlemin ne kadar süre aldığını görmemiz mümkün oluyor. Biz zaten crew nokta kickoff'tan önceki zamanla buradan crew kickoff'tan dönüş sürecini buradan hesaplatıp ekrana bastırıyoruz. Onu burada. Bir de API key'leri işte herkesle paylaşmamak için, bazıları özel çünkü, böyle bir fonksiyon yazdım. Linux kullandığım için ben etc klasörünün içine kopyaladım myAPIKeys.py isimli dosyamı. Oradan okuyup çözümleterek API key'i aktarıyorum. Temel değişiklik bu. Diğer kodlar Burada tabii şeyin geri dönüşü get my API key ile eğer ileride başka şeylerde kullanmam gerekirse diye onları da burada hem Groq için hem de Google API ile bu key değerlerini aldım. Format response şeye ait, orijinal koda ait. Tools, buradan orijinal kodlar devam ediyor. Şimdi burada temel farklılık önceki kodlardan güncel fiyatın alınması. Onun için de alphavantage.co adresinden bir API key almak gerekiyor. Şunu kısaca göstereyim. Bu adrese girdiğiniz zaman burada Get Free API Key diyor. Tıklıyorsunuz. İşte burada birkaç şey investor olduğu gibi bırakabilirsiniz. Bunlar önemli değil. E-mailinizi veriyorsunuz. Get Free API Key dediğiniz zaman size bir API key veriyor. Onu kullanıyorsunuz. Şimdi burada önemli olan şey şu. Sanıyorum günlük 25 query çağrısına izin veriyor. Yani çok yoğun kullanırsanız, ben çünkü bu kodları test ederken bazen üst üste çok fazla tekrar tekrar çalıştırıyorum. O yüzden sık sık bu mesajı aldığım oldu. Siz benim kadar ısrarlı çalışmazsanız bu sizin için önemli bir sorun olmayacaktır. Başka burada, evet, şimdi asıl bu fiyatların alındığı, güncel fiyatların alındığı fonksiyon burada. Bunları doğrudan videonun ilerleyen bölümlerinde adresi de paylaşacağım sizinle. Oraya GitHub'a gidip oradan bütün bu kodları ayrıntılarıyla inceleyebilirsiniz. Tek tek satır satır yazmak yerine de oradan alacağınız kodları doğrudan kullanma şansınız var. Tek fark şu, hazırlayan arkadaş IP Jupyter için hazırlamış. IPYNB kodları var. Birazcık temizlik yapmak lazım. Onun dışında kodları ben de oradan alıp temizledim ve kullandım. Sorunsuz çalışıyor. Tabii ki şuradaki Kurulumları mutlaka yapmanız lazım. Pandas kuracaksınız. Request zaten vardır. Crewai AI, Crewai Tools, LangChain ve LangChain Community kurmanız gerekecek. Groq kullanmak için de, Chat Groq kullanmak için de pip install LangChain Groq demeniz gerekecek. Crewlib'i kurmanız gerekmiyor. Bu ilk başta gösterdiğim Crewlib PY'yi aynen oluşturmanız gerekmez. Paylaşmak gibi bir düşünceniz yoksa, sırf kendiniz için çalışacaksanız doğrudan API key'leri kodun üzerine yapıştırarak çalıştırmanız da mümkün. Böylece zaman kazanmış olursunuz. Başka ne var? Evet, yani evet, sadece şunu göstereyim size. Resource olarak ben kodumun başına ekledim. Şurada Curiously isimli hesap bunu paylaşmış GitHub üzerinde. Hemen açalım onu. Kabaca göstereyim. Arkadaş sadece bu çalışmayı değil, birçok kodu paylaşmış burada ve bunları da incelersiniz. Başka repository'leri de var. Burada işte bu ünlem pip biçiminde kurulumları nasıl yaptığını da gösteriyor burada. Temizlemeniz gereken şeyler şunlar. Yani işte yani kolayca ayırt edebilirsiniz. Yani bunlar kod şeyleri. Buradan alınan yanıt burada. Onların hepsini paylaşmış arkadaş sayfada. Siz sadece işte burada ben bu kodları da aynen kullandım. Ama yani akış halinde geçip gidiyor. Halbuki bunlar da IPYNB. Siz de böyle çalışabilirsiniz. Mekanizmanın nasıl çalıştığını kolay takip etmek için böyle bir çalışma belki sizin de hoşunuza gidebilir. Güncel fiyatları almış ve bir kısmını burada aktarmış. Başka, evet. Llama 3 Groq üzerinden Llama 3 modelini kullanmış. 7 milyarlık. Başka, Burada işte EPNB üzerinde şu percent percent time, yüzde yüzde time diyerek işlemin ne kadar sürdüğünü takip etmeniz mümkün oluyor. Ben bunun yerine kendi fonksiyonumu yazmıştım. İşte ajanların tanımı, taskların tanımı ve sonra crew. O olay budur. Çalıştıktan sonra aldığı şeyleri de burada paylaşmış. Tabii ki her çalıştırmada farklı bir yanıt alınıyor. Bunun da farkında olalım. Şimdi tekrar geri döneyim. Şunu küçülteyim. Evet. En sonundaki zaman kontrolü olayını da bütün kodlar hepsi aynı. Sadece şurada işte T1 işte time time'la başlangıç zamanını T1 değişkenine atıyorum. Results eşittir crew kickoff'la sistem çalışıyor. Results değişkenine aktarılıyor sonuçlar. Onu ekrana bastırıyoruz ve metrics bastırıyoruz. Show time toplam süre diyerek de T1 ile şu anki zamanın farkını ekrana saniye cinsinden yazdırıyoruz. Bütün olay bu. Şimdi evet, çalıştırmaya başladık. Bu bölümü iki kat hızlandırıyorum. Zaten fazla uzun sürmüyor ama yine de hızlandırdım. Evet. Sonra geliyoruz. Fiyatları geçtik. Evet, tamamlandı. Sorularınız olursa, takıldığınız yerler olursa bana gene yorum kısmından, videonun altındaki yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince en kısa zamanda yanıtlamaya çalışırım. Evet.
Şimdilik başka bir şey yok. Evet. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şunu da söyleyeyim. Yani çok fazla izleyenimiz yok ama diğerlerine kıyasla bu Bitcoin ile ilgili video oldukça ilgi gördü. Umarım bu da ilgi görür. Şunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Bunları ben eğitim videosu olarak çekmiyorum. Yani çünkü eğitim videosu için çok daha uzun hazırlık süresi gerekiyor. Çekimlerde daha dikkatli olmak gerekiyor. Ben onun yerine sizin belli bir kodlama düzeyinde olduğunuzu varsayarak ve takıldığınız yer olursa da bana danışabileceğinizi baştan varsayarak sadece belli ipuçlarını, kritik gördüğüm bazı noktaları uyararak ve asıl önemlisi kaynaklara, belli kaynaklara nereden ulaşabileceğinizi göstererek ve bu kodların çalıştırılıp denenmiş, test edilmiş kodlar olduğundan emin olarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizin de işinize yarar. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.